Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Kanalıma, arkadaşımızın hobi bahçesine hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yufka günümüz arkadaşlar. Bugün yufka yapacağız. Bahçeyi hazırladık. Burada bahçede ekili. Yan bahçeyi hazırladık oraya. Ocağımızı yaptık. Şimdi de hamurumu yoğuracağım. Hamurumun nasıl yoğrulacağını size göstereceğim. Burada 5 kilo unum var arkadaşlar. Ben unumu evde eledim getirdim. Suyumu da şöyle yaptım. Biz suyu önceden, tuzu önceden ıslıyoruz. Kaya tuzu ısladım. Yeter, yeter. Azıcık da ondan dök.
Bismillahirrahmanirrahim. Yeter.
Yeter, yeter, yeter.
Tuzsuz olmasın.
Hı hı. Azıcık daha dök. Yumuşak olsun biraz, şey olmasın. Evet. Şuraya dök onu da. Yeter, yeter, yeter. Bezilerimizi şöyle portakal büyüklüğünde alıyoruz arkadaşlar. Çok büyük değil. Çok da küçük değil. Sacımız büyük. Göreceksiniz şimdi sacımızı. Yerde ateş yakacağız. Tandır yaptık, ocak yaptık yere. Şöyle şu büyüklükte. Şöyle unluyorum. Burası hobi bahçesi arkadaşlar. Hobi bahçesinde ekmek yapımı. Biz köylü olduğumuz için yufkaları özlüyoruz arkadaşlar. Yufka canımız istiyor, onun için böyle bahçe buldukça, yer buldukça, müsait yer buldukça yapmaya çalışıyoruz. Çok güzel ekmeği oldu maşallah. Bizimki de böyle olur inşallah.
İnşallah olacak, niye olmasın.
Orada da gölgemiz güzel olursa.
Hepsi olacak maşallah. Akşam dua ettik.
Bezilerimizi böyle aldık, unladık arkadaşlar. Şimdi böyle. Sabahdır da hiç uyumadım. Bu ikizlerin doğum günü. 37 sene önce. <laughs> Sabahdır sancı çektiydim.
Ay.
Bugün de uyuyamadım. Herhalde sancılarım aklıma düştü.
<laughs> Allah'ım.
Allah seni. <laughs> Artık saymış.
Benim şu tahtamın şurasında şey var ya.
Evet.
Ondan dolayı çok iyi yapamıyorum.
He. Daha az daha yapsan eziyor tahta.
Evet. Bu tahta çok şey değil.
He, fark ediyorum.
Ekmek tahtası değil yani.
Hı hı. Bizim çoğu da aynı bezi tahtası şey değil.
Benim şu güzel. Şu tahtam güzel değil mi?
He, küçük bezi tahtası benimkisi. Enişteme dediydim, o yapmış. De onun altı ayağın girmiyor, onu söktürüp ayak yapacağım da. Geçen aklıma geleydi yaptırtırırdım.
Küçük ama.
He.
Ben bunu Gülşehir'den aldım şunu.
Şu tahtayı mı? Ama çok herhangi.
Bu oklavayı da.
Çok güzel.
O oklavayı da. Burada büyük, böyle büyük oklava olmuyor ki.
Hı. Evet.
Şöyle saca yetişemiyorsun küçük oklavayla.
Belli oradan olduğu zaten.
Değil mi? Buralarda yok.
Nimet ne yapıyor Meliha? İyi mi?
İyi idare ediyor işte. Şu oklava vereceksin bana.
Al canım, oklavaları hep yanıma koyuyor. Al.
Sen şöyle tutayım. Yetişiyor, atarken yetişiyor.
İyi. Oklava büyük.
Aha. Oo. Maşallah coşmuşsun.
Evet. Dilim de doğru geri kendime Gültekin'e doğru çıkıyor.
<laughs>
Doğru sana geldi dilim.
Gültekin abi gördün mü?
Ne?
Dili sana çıkıyormuş.
Öyle mi?
<laughs> Baksana. Ekmek o tarafa doğru uzadı ya.
Kime kızacağım şurada şimdi kaldırınca oklava kime gider?
Oo.
Herifine gider.
Önceki kızdıklarından da acısını al bayım burada.
Oo. Gültekin abi ona göre ha.
Ya.
Ha.
Astığın ipi bulamadık ki.
Ha.
Baksana sana. Ya ben size türkü söylemeyeceğim mi?
Söyle söyle.
Ama çekmiyor ki.
Çekiyor, söyle sen ya.
Ama
Ha, çekildiğin zaman söyle abi.
Söyle söyle.
o bana işaret etse de içtim. Ben evde ne sigara içmem ben ya. Pek içmiyorum gece.
Allah Allah.
Maşallah maşallah gençler, öpüyorum sizleri. Allah esirgesin.
Kim o ya?
Allah razı olsun.
Demetgil'e göndermiş.
Ha. Arkadaşlar benim ekmeğim bitti. 5 kilo bu un. 5 kilo undan oldu bu ekmek. Şimdi benimkini koyacağız arabanın arkasına. Arkadaşıma devam. Onun hamurunu yoğuracağız tekrar. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah. Benim ekmeğim bitti. Hı.